Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Birazcık aradan sonra nihayet beraberiz. Aslına bakarsanız bu hafta için çok farklı bir video planı oluşturmuştum. Hani hem daha sık olacak hem içerikler farklı olacaktı. Ama hastalıklar işin içine girince planlar ötelendi. Ama problem değil, yeter ki onlar iyi olsun. Bugünkü videomda size denediğim üç tane sağlıklı ve çok lezzetli tarif paylaşacağım. Bir tane de sağlıklı ama çok lezzetsiz. Onu da o şekilde tecrübe ettim. Onun dışında salon temizliği yaptım birazcık olduğu kadar kızlarla beraber. Onu paylaşacağım. Emzirmeyi bıraktım nihayet. Nasıl geçiyor hem onu göstereceğim hem de detaylarıyla paylaşacağım. Ve daha bir sürü şey çekmeye çalıştım. Umarım dolu bir içerik olmuştur. Sıkılmadan severek izlersiniz. Kızların ciddi bir rahatsızlığı yok. Önce küçük kızım çok büyük bir öksürük dönemi geçirdi. O iyileşti. Bu sefer büyük kızım hastalandı. Onunki daha zor geçiyor. O daha önce hiç hastalanmamıştı. Biz Covid olduğumuzda Covid bile olmamıştı. İlk defa bu kadar ateşli bir hastalık yaşıyor. Öksürüğü yok ama geçmeyen bir ateş var. Bugün dördüncü gün olacak. Bilmiyorum, akşam en son Dolven verdim. otuz dokuzdu gene. Ee, şu anda iyi. Sabah saat beş şu anda. Bugün nasıl geçecek bilmiyorum. Dualar ediyorum artık geçsin diye. Çünkü çocuk çok halsiz kaldı. Allah'tan iştahında bir şey yok. En azından fırsat buldukça yemek yiyebiliyor ve çıkarmıyor. O yüzden onlara sağlıklı olsun diye tam buğday unu bir pankek yapmak istedim kahvaltı olarak. Çünkü onu istedi. Aldığım yeni kararlardan burada bahsetmek istiyorum yeri gelmişken. Ben sağlıklı beslenme kursu araştırıyordum. Çünkü ben diyet yapmayı değil aslına bakarsanız gerçekten yeme şeklimi değiştirmek istiyorum. Onunla mutlu değilim. Nelerin beni mutsuz ettiğini biliyorum aslında. Gerçekten hamur işinin beni ve bedenimi çok mutsuz ettiğini biliyorum. Ve şeker de artık hani bana ağır geliyor. Belki çok hani olumsuz şey okuyup hani kendimi şartlandırdığım için onları gerçekten vücudum istemiyor gibi hissediyorum ve o şekilde hareket etmeye çalışıyorum. Beyaz un yerine bundan sonra hep tam buğday unu kullanmayı, şeker yerine de bundan sonra pekmez ya da diğer tatlandırıcılar kullanmayı planlıyorum ve o şekilde çocukların da damak tadını alıştıra alıştıra bir geçiş yapacağım inşallah. Bir şey söyleyeyim mi? Pankek tam buğday unuyla çok daha lezzetli oldu ve daha ım, böyle dolu dolu oldu. Hani atıyorum diğerinden dört tane yiyecekseniz bundan iki tane yiyip daha e, doyabilirsiniz. Ben çok beğendim bu şekilde. Kesinlikle çok yakıştı tam buğday unu pankeke.
Sıvı yağ ve margarini de hiç ımm, sevmediğimi karar verdim. Yine tabii araştırmalarımdan sonra muhtemelen. Onların yerine de mümkün olduğunca tereyağı ve zeytinyağı kullanmaya çalışacağım. Ee, öyle bilmiyorum, bakalım nasıl olacak. Ben sağlıklı beslenme kursu araştırırken şöyle bir fikir edindim. Benim motivasyon konuşmalarımın sizi çok mutlu ettiğini söylediğiniz için ben de hani bir şeyler anlatıyorum ama böyle benden büyük beni izleyenler, dinleyenler var. Hani böyle bilmişlik yapmak hiç istemiyorum. Boşa da konuşmak istemiyorum. Hiçbirinizin vaktini almak istemiyorum. O yüzden böyle içeriklere bakınca yaşam koçluğu kursu gördüm. Tamamen aslında benim yaptığım şeyin profesyonelcesi. En azından bunun dedim bir eğitimini alayım online olarak. Akşam çocuklar uyuduğunda hani bir şeyler okuyayım, kendimi daha çok geliştireyim, size daha çok dolu konuşayım istedim. Sonra ona karar verdim. Bir yaşam koçluğu eğitimi aldım Başkent Üniversitesi'nden. Online olduğu için akşamları çocuklar yattığında e, okuyup işte sınavlarını verip e, gerekli eğitimimi tamamlayabileceğim. Ondan sonra sağlıklı beslenme e, koçluğu eğitimi alacağım. Çok güzel eğitimler var. Yani böyle o kadar iyi hissettim ki kendim için zaten hiçbir şey yapmıyordum çok uzun zamandır, biliyorsunuz. O yüzden bu eğitimler böyle bana e, çok iyi geldi. O geçen haftalardaki zor günlerden sonra. İkinci kararım, saçımı kestirdim. Size böyle çok havalı bir giriş yapmayı hayal etmiştim gerçekten hani. Ama e, gördüğünüz gibi bu şekilde her zamanki bağlı halimle giriş yapabildim ve hani pek bir şey gösteremedim. Onu bir sonraki videoya saklayayım o zaman. Hani daha sağlıklı olduğumuz bir zamanda saçlarımı kestirdim. E, minimalizminden sonra oldu o da. Saçlarım bile vücudumda ağırlık yapmaya başladı. Hani onlar gerçekten zaten sağlıklı değildi. Bakamıyordum saçlarıma, kullanamıyordum. O yüzden bayağı kötü olmuştu artık uçları. Gittim kuaföre. Kesin dedim, yani model gösterdim. Kesebildiğiniz kadar kesin. Daha önce bu modeli kullanmıştım. O yüzden böyle bir geçiş yaptım. Şu anda saçlarım birazcık kısaldı. Bir sonraki videoda nasıl olduğunu gösteririm. Eşim de çok kilo aldı. Gömleklerinin önü gerçekten germeye başladı. Ona da söyledim. En azından bu beslenme şekline ayak uydurursa o da kilo verebilir. Ben akşam yemeklerini hafif geçiriyorum artık. Hani zaten hani kendi adıma çorbayla geçiştiriyordum. Şimdi böyle e, kışın sebzelerini ben çok seviyorum. Çok güzel sebzeler var. O işte karnabaharlar, brokoliler, işte ne bileyim ıspanaklar. Benim hep sevdiğim şeyler. Karnabaharı bu tarif internette görmüştüm. Bu şekilde üstünü soslayıp fırında pişirince çok lezzetli oluyor diye çok övmüşlerdi. Evde zeytinyağı bitmişti. Ben sıvı yağ birazcık katmak zorunda kaldım ve çeşitli baharatlar koydum. Zerdeçal da koydum. Sonra domates sosu koydum. Böyle hepsini bir güzel sosladım. Fırında pişirdim. Anlatamam nasıl lezzetli olduğunu gerçekten ve çok doyurucuydu. Yanına da birazdan başka bir şey yapacağım. Hani Ondan sonra ikisi beraber bence çok yakıştı. Çok güzel bir akşam yemeği oldu. Hem çok farklı hem çok güzeldi bizim için. Ben karnabaharın kıymalı hani tencere yemeğini de çok beğeniyorum. Sade, her türlü, yani karnabaharın haşlamasını, böyle sarımsaklı, zeytinyağlı, limonlusunu, her şeyini çok seviyorum. Kızartmasını, panesini hiç yapmadım. Tabii bu kararımdan sonra yapmayı da düşünmüyorum ama onun yerine böyle fırın alternatiflerini mutlaka denemeye çalışacağım. Karnabahardan pizza gördüm, karnabahardan ekmek gördüm. Yani neler, ne tarifler gördüm, daha ne tarifler deneyeceğim. Ee, İnşallah böyle tadımını da yapıp size e, yorumlarını yapacağım. Böyle beraber değiştirelim yeme şeklimizi. Gerçekten bir insan ne yerse odur diye böyle bir şey e, okumuştum. Gerçekten yediklerimizden oluşuyoruz. Yediğimiz şeyler bizi ne kadar etkiliyor? Hani ruh halimizi aslında, bedenimizi, e, enerjimizi. Bu arada mercimek mantısı yapıyorum şu anda. Ben çok azıcık galiba suyunu fazla koymuşum ama e, müthiş bir lezzet. Üzerine yoğurt döküp böyle pul biber yakıyorsunuz tereyağında. Anlatamam o güzel lezzeti. O mercimeğe o yoğurt nasıl yakışmış. Kesinlikle e, deneyin. Mercimek mantıyı da deneyin. Öyle bir yandan akşam yemeğini hazırlıyorum. Bir yandan da kızları takip ediyorum. Lila gündüz uyumadı. Akşam üstüne yakın uyudu. Bu gece muhtemelen çok geç yatacaktı. Ondan sonra bu arada bu da evimizin üçüncü kızı. Benim üçüncü kızım. Benim aldığım bir diğer karar. Şimdi e, bununla ilgili mutlaka bana söyleyecekleriniz vardır olumsuz anlamda. Hani bakımının zorluğu anlamında ama ben çok istiyordum. Çocuklarım çok istiyordu. Biz sokak sokak kedi arıyorduk ki kedi sevelim diye. O kadar çok istiyorlardı ki. Ve büyük kızım çok sevgisini gösterebilen bir kız değil. Ben onun daha çok sevgisini göstermesini, daha çok sevebilmesini de istiyordum aslına bakarsanız. O yüzden onu hayvan severken görmek beni çok mutlu ediyordu. Dedim ki bu da benim hayalim, bu kedi de benim hayallerimden biriydi. Denk geldi. Ondan sonra sahiplendik. Bundan sonra bir kızım daha var. Adı da Pamuk. Burada da kızlara beslenme takviyesi yapıyorum. Ee, pekmez veriyorum tabii ki ama İpek çok e, sevmiyor, zorla içiyor. Daha öncelerinde çok çıkarmamıştı ama bu sefer birazcık böyle bir küçük operasyon oldu. Bu arada salonda daha önce iki tane büyük halım vardı. Onları yıkamaya vermiştim biliyorsunuz. Sonra tek halı sermiştim. E, böyle dönüşümlü kullanırım dedim. O serdiğim tek halıya Lila sağ olsun böyle e, çıkardı. O kustuğu dönemde. Ondan sonra e, öbürkünü sermiştim. Onu yıkamaya verecektim. Daha veremedim düşünün. İkinci halıya da çok güzel çıkardı. Sürekli de çıkarmıyordu bu arada. İki kere çıkardı. İkisi de halının üstüne denk geldi böyle dolu bir şekilde. O yüzden iki halımda yıkamada böyle yerler biraz şey. Ama ben galiba kilim alacağım ya.
Ee, çok güzel kilimler gördüm, böyle kalın dokulu. Salonda kilim kullanmak istiyorum. Sürekli böyle yıkamayla uğraşmak istemiyorum. Hani zamanında verebiliyorum, veremiyorum. Kuyu kuruması geç oluyor, halısız kalıyoruz. Ee, kilimi alır alır yıkar yıkar atarım. Ayaklarına, e, koltuğun ayak altına sıkıştırırım kaymaması için de parçalarını. Bir tane ka-, kaymaz, kaydırmaz koyarım altına diye düşünüyorum. E, zaten benim halım çok ince, kilim kadardı. Ama kilim, e, alacağım buraya. Kaç gündür hiç video açamadım. Gerçekten aşırı yorgundum. E, geceleri çünkü deliksiz uyumuyordum. Sürekli saat alarm kurarak yatıyorum ateşini takip etmek için. İlaç verince düşüyor ama ilaçın etkisi geçince nasıl bir hızla yükseliyor ben anlamadım. Çok garip bir şey. Bugün kuzenimle konuştum. Hani o da aynı şeyi söylüyor. Çok inatçı bir virüs diyor gerçekten. Hani onun da çevresinde de çok başına gelmiş. Birçok kişinin başına gelmiş. Siz nasılsınız? Çocuklarınız nasıl? İnşallah hani herkes hafif atlatıyordur ya da hani en kötüsü böyle olsun. Ee, Allah'ım hani dermansız dert vermesin. Ben hep öyle diyorum kendime. Sadece süreç yorucu. Hani stresi var. Hani kö-, ateşi daha çok yükselir mi, ne olur ne olmaz yakalayamazsam diye. Benim en korktuğum şeylerden biri o. Onun dışında hani Allah böyle dert versin en kötü yani diyorum. Başka diyecek bir şey yok. Evet, şimdi emzirmeyi bırakma çabalarımdan böyle biraz sahneler göstereceğim size. Ben biliyorsunuz olabilecek her şeyi sürdüm ama, e, maalesef hiçbir fayda etmedi. En son hani elinde ıslak mendille geliyordu sil diyerek. O yüzden, e, artık, e, konuşmaya başladım. Söylüyorum, anlatıyorum. Hani onun da ablası gibi olması gerektiğini, artık hani, e, emmemesi gerektiğini böyle çok anlattım. Sürekli böyle fırsat buldukça tatlı tatlı konuştum. E, lafta tabii bebekler emer diyor ama hani, e, iş o ana gelince ben bebeğim demeye başladı son zamanlarda. Ondan sonra bu sefer, e, sürekli tek taraftan vermeye başladım ben. Bir tarafı tamamen hani en azından, e, söndüreyim diye, kurutayım diye. E, çünkü zaten birinden çok az geliyordu. Fazla gelen tarafı ben hiç vermedim ona. Orası bayağı, e, azaldı. Az olan tarafta, e, çok sık emmediği için zaten ben gündüzleri tamamen bıraktım. Önce sadece uyurken kaldı. E, ama o uyurkenki kısmı tabii, e, zorlamaya başladı. Şimdi ben, e, geçen gün dedim ki artık bu böyle olmayacak. Bir sefer dayanacağım dedim. Ne kadar ağlarsa ağlasın dayanacağım dedim. Ve, e, ilk kez emzirmeden uyuttuğum gece tepindi. Yatakta yanına yattım, kucakladım onu. Ona anlattım, seni çok seviyorum. Bunu böyle yapmamız gerekiyor. Hani bu bizim için doğru olan, senin sağlığın. Böyle konuşuyorum ama o tepiniyor. O tepiniyor yani. Ne kadar tepindi? İnanın on dakika tepindi. onuncu dakikada uyudu. Uyuduk yani. Ee, sabah da böyle <laughs> e, çok güzel bir şekilde kalktı. İnanın deliksiz uyudu o gece ilk defa. Yani hiç uyanmadı.
Sonra gündüz uykusunda da, e, uyuturken emziriyordum. Onu dert ediyordum nasıl emzireceğim <laughs> diye. Bebek arabasını açtım evin içinde. Belki onun içinde uyuyakalır diye ama olmadı. Bu sefer hani yine ağlamadı ama hani söylüyor hani meme diye, emeceğim diye. Ondan sonra bakalım birazdan göreceksiniz. Ayağımda sallamaya çalıştım. Ayağımda uyutamadım. <laughs> Ondan sonra. Ee, ama bir şekilde oluyor ya. Hani biliyor sonuçta ne olduğunu. Kıyamam. Hani onlara da yazık. Ne bileyim, iki, doğduğundan beri emiyor. Bir alışkanlıktan vazgeçmek kolay mı? Çok uzattım. Bazen diyorum ki keşke daha önce bıraksaydım. Ne kadar çok alışırsa o kadar zor. Ama sonra bir tarafım da diyor ki ama doğrusu emzirebildiğin kadar emzirmek. Hani uzmanlar öyle söylüyor diye. Neyse, böylesi de bizde, e, hatıra olarak kaldı en azından. Kucağıma geliyor böyle, gidiyor, uykusu var, uyuyamıyor. Salladım, salladım, salladım kucağımda kucaklayarak. Ondan sonra yavrum bayıldı, kucağımda böyle bayıldı. Artık böyle uyutuyorum, kucağımda uyutuyorum. Hiç sorun değil, yorgunluk falan değil benim için. Aksine benim için hoşuma gidiyor yani. Sarılabildiğim kadar sarılıyorum. Öyle de uyuyakalıyor yavrum. Ama beklediğim kadar zor geçmedi, onu söyleyeyim. Gerçekten ilk gecenin dışında mesela dün akşam da yine kucağımda bu şekilde sallayarak uyuttum. Onun da hoşuna gitti hani kucaklaşarak uyumak. Sorun olmadı. Ben kızları doktora getirmedim çünkü hani doktorlar da pek bir şey yapamıyormuş. Çevremde herkes gitti. Bir de zaten İpek doktorları çok alışkın değil. O çok hani o şekilde büyümedi ve çok tepkisi var. Hiç yani o strese de giresim yok. Ateşe düşmeseydi gidecektim ama hani ilaçla kontrol edebiliyorum. Hani üç saat aralıklarla bir birini bir birini veriyorum şurupların. E, o zaman bir sorun kalmıyor. Öksürükleri de zaten hani bir doktorların verdiği bariz bir ilaç yok. Pekmezle geçirdim daha öncelerinde. Bu sefer de yine pekmez veriyorum. Ee, bu şekilde ilerledik. Yani sadece böyle bir kontrol ettiresim var. Hani artık hani bir şey için değil de hani her şeyi doğru yaptım mı, her şey yolunda mı diye bir gidesim var. Bakalım ikna edebilirsem e, bir götüreceğim. Çünkü ciğerlerini bir kontrol edilmesini istiyorum. Bayağı içten gelerek öksürdüler yani hırıltılı ve dolu dolu öksürdüler. Ondan birazcık rahatsız oldum. Benim günlerim böyle geçti. Siz nasılsınız? Sizin nasıl geçti? Neler yapıyorsunuz? Vallahi özlüyorum gerçekten. Hani Çok istiyorum böyle gündüzleri video çekeyim, akşamları düzenleyeyim, her sabahına paylaşayım böyle. Hep böyle hayaller kuruyorum ama bir şeyler oluyor. Yani ben yoğunluktan da video çekemiyorum bazen. Yani o kadar hareketli ki evin içi. Gerçekten hiç oturmuyorum. İnanın bana sadece ben kızlara yemek yedirirken oturuyorum. Onda da hani yemek yediriyorum yani. Boşta duramıyorum. Ondan sonra çok hareketli geçiyor. Yani eminim hepimizin öyledir. Yani hani ev hali, çocuk hali. Çocuk olmasa da evin işi var yani. Bir şekilde iş oluyor. O yüzden, ımm, bakalım o düzeni bir oturtabilsem kendi adıma da daha iyi olacak. Çünkü böyle sizle iletişim kurmak da bana hem dertleşme hem çok büyük sosyallik oluyor. Sizin dönüşleriniz, sizinle iletişim, yazışmak. Ondan sonra onun eksikliğini de hissediyorum. İnşallah. Bir diğer aldığım karar da sabah namazını kılmaya başlamak inşallah. Bakalım. Ben kendime aynı anda her şeyi yapmaya yüklemek yerine aşama aşama yapmayı tercih ediyorum. Hani birine başladım biri, birine başladım biri, birine başladım biri şeklinde. Kendimi gün olarak hiç kısıtlamıyorum. Ee, herhangi bir zamanda başlayabilirim. Yine aldığım diğer bir karar meditasyon yapmak. Sabahları hani, e, namazı kıldıktan sonra bir on dakikada böyle meditasyon yapıp, e, böyle kendimi dinlemek ve arkasından bir on dakikada yoga yapmak. Yani böyle vücudumu esnetmek, e, vücudumu açmak, güne bu şekilde başlamak ve gün içinde de, e, vakit ayırıp mutlaka bir on beş dakika olsun spor yapmak. Ay ne güzel kararlar aldım. İnşallah yeni yıla kadar bunları uygulayabilirim. Yeni yıldan sonra da sistemli bir şekilde hepsini hayatıma dahil edebilirsem çok daha mutlu bir insan olacağımı biliyorum. İlik sulu tarhana çorbası yapacağım. Bu arada annem kemik suyunu kaynatıyor, e, orada. Ondan sonra, ondan sonra onları kavanoza koyuyor. Kavanoza hani ama yeni kapak, sıfır kapakla tıklatıyor diyoruz biz, hani tutturuyor, ım, konserve gibi. Onu o şekilde buzdolabında uzun süre saklayabiliyorum. Açıyorum, işte bardakları doldurup dondurucuya koyuyorum. O şekilde kullanıyorum. Hani dondurucuya aynı anda hepsini koymayayım yer kaplamasın diye kavanozlar bittikçe. Daha önce hani biriniz sormuştu. Hiçbir şey olmuyor. Biz hani bu şekilde yapıyoruz. Hatta annem oradan işkembe çorbasını, ım, söylemesi ayıp olmasın, çok güzel yapar. Onu fazla fazla yapıp koyuyor kavanozlara. Ben buraya getiriyorum. Burada biz onu, e, açıp açıp içiyoruz. Yine çok çabuk bir videonun daha sonuna geldik. Im, Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.